Solucan gübresi fiyatı. Solucan gübresi vermikompost olarak da bilinen bir gübre çeşididir. Bu gübre çeşidinin birçok faydası bulunmaktadır. Özellikle son yıllarda tarımın gelişmesi ve organik ürünlere olan talebin artması solucan gübrelerinin kullanımını da arttırmıştır. Bununla birlikte oldukça fazla solucan gübresi çiftliği de ortaya çıkmıştır. Solucan gübresi fiyatı genel olarak solucan türüne göre, solucanın yaşadığı ortama göre, solucanın mama tipine göre değişkenlik göstermektedir. Bu gibi değişkenler nedeniyle solucan fiyatları sıklıkla piyasadaki hayvansal gübrelere göre oldukça uygun olmaktadır. Solucan gübresi yetiştirilmesi zor ve zahmetli olan, bununla birlikte solucanlardan arındırarak istiflenmesi zor bir gübredir. Organik olması da solucan gübresi fiyatı açısından fark yaratabilmektedir. Solucan gübresi fiyatları nasıl belirlenir? Solucan gübresinin fiyatı elbette hangi tür solucan tarafından yetiştirildiğine göre de değişebilmektedir. En fazla gübre üretimi yapan ve en yaygın kullanılan kırmızı Kaliforniya solucanı bunların içerisinde en meşhurudur. Bu solucanlar sayesinde oldukça iyi, getirisi yüksek gübreler üretmek mümkündür. Bunun yanında solucanların yaşadığı ve yetiştiği tesislere göre de fiyat değişkenlik göstermektedir. Solucan gübresi fiyatı nedir sorusu insanların kafasındaki en büyük sorulardan birisi olmaktadır. Bunun sebebi ise organik ürünlerin ve gübrelerinin yüksek fiyatlı olacağı algısıdır. Bu algının en büyük sebebi de yüksek emek gerektiren bir iş olmasıdır. Solucan gübresi sipariş üzerine üretilmeyen ve sürekli olarak depolanabilen bir gübre olmasından ötürü oldukça etkili ve önemlidir. Neden solucan gübresi kullanmalıyım? Solucan gübresinin bitkilere ve ekinlere ciddi faydaları bulunmaktadır. Özellikle kırmızı Kaliforniya solucanının salgıladığı enzimler ve salgılar sayesinde gübreler potasyum, azot ve kalsiyum açısından oldukça zengindir. Bu mineraller ve elementler bir bitkinin büyümesi ve gelişmesi için oldukça değerli olan maddelerdir. Hava ve su alımını iyileştiren solucan gübresi sayesinde daha dayanıklı kökler ve gövdeler oluşması sağlanır. Solucan gübresi fiyatı sahibinden olarak sorulduğu takdirde daha iyi fiyat bilgisi alınabilmektedir. Solucan gübresi ne kadar sorusunun cevabı genel olarak ortam, emek ve mama tipine göre değişkenlik göstermektedir. Solucan gübresi fiyatı iyi tesislerde iyi mamalarla beslenen ve iyi türlerden olan solucanlara göre farklılık gösterir. Evet sevgili girişimciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızda solucan gübresine dair eğitici videolar bulunmaktadır ve devam videolar çekmekteyiz. Sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Solucan sektörüne has hazırladığımız w w w nokta solucan gübre dünyası nokta com nokta t r internet sayfamıza ücretsiz üye olabilirsiniz. Size en yakın solucan gübre üreticisini haritadan arayarak bulabilirsiniz. Bizi arayın sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen sekiz sıfır dört yüz. Eğer bize yazmak isterseniz info at solucan gübre dünyası nokta com nokta t r mail adresinden de yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.